Efendim, Tarihin Arka Odası'na devam ediyoruz. Sarıkamış saat 2'de gene haberler gelecek.
Herhalde.
Çünkü çok önemli gelişmeler var.
Gece Ankara hareketli.
Biz askerlik tarihi konuşuyoruz. O da askeriyede bir şeyler oluyor. Evet efendim, Sarıkamış Harekatı Rusları orada tutmak, Sarıkamış'ı geri almak. Temel sebep bu.
Evet.
Evet. Peki hocam, 90 bin kişinin öldüğü doğru mu?
Şimdi 90 bin kişinin öldüğü yanlış bir rakam. Şimdi bunu tabii biz bu pazarlık sonucu ulaşacak bir şey değil. Biz bu harpte bulunup bu harple ilgili rakam veren insanları değerlendireceğiz. Şimdi yukarıdan bakarsak 145 bine kadar çıkaran var.
Sarıkamış'ı.
Sarıkamış'ta verilen kayıplar. Fakat Sarıkamış'ta 3 tane benim esas aldığım kaynak var. Bunlar bu işi yapmışlar. Bunların en kuvvetlisi bu işin
Neyi yapmışlar?
İçindeler yani.
içindeler ve bir rakam vermişler. Diğerleri Ankara'dan yazıyor. Şu kadar şehidimiz var diye. Bunların en kuvvetlisi
O zaman İstanbul'dan yazıyorlar.
Ankara'dan da yazan var.
Ankara'dan da mı yazıyorlar?
<laughs> İstanbul'dan pek yazan yok o günlerde çünkü şey yok.
He. Ha şeyi söylüyorsun ha. Tamam, Sakarya Savaşı sırası.
Ay Allah'ım ya Rabbim, ille.
Evet. Şimdi en kuvvetlisi bunların Türk şehitlerinin cenazelerini gömmekle görevlendirilen Rus komutan. Çünkü harpten sonra bütün bölge Rusların eline geçmiş.
Evet.
Krala yazıyor ki veya Rus
Çara.
Çar'a yazıyor.
imparatoruna, Çar'a yazıyor ki Sarıkamış bölgesinde 18 bin ceset gömdük diyor.
Nikola.
Türk cesedi gömdük. Çünkü tifüs salgını var ve kesin olarak Türk şehitlerinin gömülmesine dair emir var.
Yayılmasın diye salgın.
Evet.
Evet. Ruslar bir de oraya kalıcı olarak bulundukları için halkın dini inançlarına son derece saygı göstermişler. Şehitleri yüzer yüzer toplamışlar. Her 100 kişiye bir namaz kıldırılmış.
Ha.
Ve namazı kıldıran İmam Molla Mustafa Selim köyünden bütün işlemleri Türkler yapıyor. Onun ifadesi ise diyor ki 11 biner kişilik 11 bölük yaptık diyor.
Hı.
Ama ben bunun üzerinde durmuyorum. Asıl olarak şeyi kabul ediyorum. Yudeniç'in, Rus komutan Yudeniç'in verdiği rakam diyor ki Sarıkamış civarında 18 bin, toplamda 23 bin diyor Türk ölüsü gömdük. Niye 23 bin? Çünkü Hamamlı'da bir şey kurdular. Esir kampı kurdular. Bu esir kampına giren hiç kimse sağ çıkmadı. Tifüs oradaydı. Bakım da olmadı.
Ha.
Oradaki 5000 esir de vefat etti. Çünkü Sarıkamış esiri son derece azdır. Çünkü hepsi öldüler. Orada şehit oldular.
Peki donanlar bu sayının içinde mi?
Tabii ki. Çünkü biz savaş bittikten sonra bölgeyi boşalttık. Bölge tamamen Rusların eline geçti ve Ruslar bölgedeki Türkleri çalıştırarak Bütün şehitleri topladılar. Ve toplu mezarlar kazdılar. Sık sık gördüğünüz fotoğraflar şeydir. Rusların çektiği biraz propaganda amaçlı, biraz da o toplu mezarların şeyleridir.
Evet.
23 bin bunlar gömdük diyor. Ha, buna ilave edeceğimiz şeyler var. Mesela bunlardan bizim 10 bin yaralımız var. Bu yaralılardan 2 bin kadarı şehit olmuş. Yapılan istatistiklere göre. Bir de asıl Sarıkamış'ta bizi mağlup eden tifüs denilen hastalıktır.
Evet.
Bu hastalıktan verilen zayiatlar var. Ama bunları Sarıkamış şehitlerine katmak bence tarihi bir şey değil.
Biz şimdi katalım onları da, şu 90 bin sayısı çok dolaşıyor ortada çünkü.
Hatta 109 bin sayısı da dolaşıyor.
Ne yapsak çıkaramayız. Ne yapsak bu 90 bini bulamayız. Çünkü o dönemde çok hayırlı bir hizmet yapan Tevfik Sağlam Bey, 3. Ordu Sıhhiye Reisi. Bütün Cihan Harbi'ndeki bizim gerçek şeylerimizi, düşünce sistemimizi üzerine bina edebileceğimiz ciddi bir hizmet yapmış. Sarıkamış şehitleri hariç bütün Cihan Harbi'nde verilen kayıpları tek tek tutmuş. Çünkü Almanya'da istatistik okumuş bunlar.
Kitabı da çok güzel. Yani o eski 41'de basılan bir kitap çok önemli bir kitaptır.
Daha önce de Osmanlıca basılmış.
Evet.
Ondan sonra Latin
Pardon,
O kaç
harfleriyle basılmış.
Sarıkamış'ı yazmamış mı?
kişi
Ya Sarıkamış'a yetişemedim diyor. Sarıkamış'ta harp bitti.
O zaman onu bırakalım. Sarıkamış'ı yazan kim var? Sayıları veren.
Sarıkamış'ı bu zatın verdiği bilgiler şöyle önemli. Sarıkamış biterken yetişmiş ama ondan sonra 3. Ordu'dan hastahane kayıtları, hasta kayıtları var. Şimdi sıfıra indi dedikleri orduda Mart ayında 38 bin hasta girişi var. Yani 38 bin
Yani tamamı yok oldu denilen ordudan 38 bin kişilik hasta kaydını tutuyor.
ordudan hasta kaydı var. 38 bin kişilik hasta kaydı var. Ve bunlar tifüs şöyle bir şey. Bir defa hasta olan, tifüse yakalanan kolay kolay şeye giremiyor.
ve kurtulan
Çok ağır bir hastalık.
Cepheye dönemiyor.
Cepheye çok uzun süre sonra dönüyor.
Bizim doktorların tifüse karşı da geliştirdiği şeyler var herhalde değil mi?
Tabii orada bu Erzurum'da bu şey üzerinde yaptığımız panelde Gülhane Tıp Akademisi'nde mikrobiyoloji profesörü vardı.
Aşı yapıyorlar.
O zat bir tebliğ sundu. Ben de zaten tezimde bu tifüsle ilgili yapılan aşı mücadelesi ciddi şekilde anlatmıştım. Fakat o biraz daha ayrıntı verdi. Sultan Abdülhamit döneminde aşı çalışmaları başlamış. Fakat oradaki tifüs aşısı bütünüyle o şartlarda üretilmiş.
Evet.
Orada Türk doktorları tarafından Alman doktorları bunun havadan yayıldığını söylerken Türk doktorları bunun bitle <laughs> aferin yayıldığını tespit ediyorlar.
Türk doktorlarının bir başarısı, evet.
Biti askerden uzaklaştırınca tifüs ortadan kalkıyor.
Peki senin vardığın kanaat ne? Yani ne kadar şehit, kayıp?
rakam konusunda.
Şimdi bunu,
Şimdi şehitle kaybı karıştırma.
evet,
Şehit önemli.
şehit sayısı belli. Bunun üzerine 3 ya da 5 şey yapamayız. Yani 23 bin Diyorsa bunu kabul edelim diyorum ben. Yani çünkü Rus rakamıdır. Yine de işin propaganda ciheti göz ardı edilmemeli.
Fazla da gösterebilir yani.
Fazla da gösterebilir. Çünkü orta yerde Rus ölüsü yok. O da beni biraz şüphelendiriyor. Hani şurada Ruslar yatıyor denilen bir yer yok. Neyse bunu kabul ettiğim zaman 23'tür. 2000 daha sonra yaralıdan kayıp var. 25.000. Bu bizim en son ulaşabileceğimiz şehit sayısıdır.
Peki tifüse yakalanıp geri çekilen, Ruslara esir düşmeyen ordu mensuplarındaki kayıp ne kadar?
Evet.
Belli mi?
Şimdi o belli değil. Şöyle bir şey var. Zaten Sarıkamış'ta önemli bütün ordu komutanlarının üzerinde ısrarla durdukları bir firar meselesi var. Hatta Anadolu bütünüyle o dönemde nakliye imkanı bulunmadığı için asker uzun süre yürüyor. Yürürken daha firar başlıyor. Mesela bir örnek vereyim size. Bağdat'tan çıkan 5000 kişi Sarıkamış'a 1100 kişi ulaşıyor.
4'te 1. Tabii orada en büyük problem işte tren, demiryolu yok.
Evet. Yok şimdi yolda firarlar oluyor. Şeyde de Sarıkamış'ta tifüse yakalanan insanlar bütün Anadolu'ya dağılmış. Gelmiş hatta benim birisi dedemdir. Konya'ya kadar gelmiş. Konya'da devlet hastanesinde vefat etmiş. Yani dedemin kardeşleri, dedem derken artık o nesil değişti biliyorsunuz.
Evet.
Demek ki bütün Anadolu'ya tifüs şeyler, o hastalar dağılmış. Şanslı olanlardan İstanbul'a kadar
Bunlar terhis mi edilmişler, kaçmışlar mı?
çoğu firar.
Firar.
Çoğu firar ve İstanbul'a kadar gelen var bunlardan.
Tifüslü olarak.
Evet, tifüs olarak İstanbul'a kadar gelen var. İstanbul'da bunları karşılayıp doğrudan yayılmasın diye özel hastanelere götüren bir de ekibimiz var. İstanbul Haydarpaşa'da bekliyorlar. Yani şey böyle, mevzu böyle.
Peki bu 90 bin ya da bendeki rakam 109.274 bin, evet daha da fazla.
Bu daha da artırıyor.
600 bine kadar çıkarıyorlar. 600 bin şey, rakamlar.
Yani şöyle 1914'te asker sayısı 18 Ocak 1915'te asker sayısı diye. Bu rakamlar mesela bendeki tabloda nasıl çıkıyor?
Şimdi Pelin Hanım, Genelkurmay Arşivinden yazdı, askeri arşivden yazdı doktorasını.
Hı hı.
Doğru sayı odur. Yani şimdi bizde Sarıkamış heveslisi çok Türkiye'de. Herkes Sarıkamış yazıyor artık. Birkaç senedir.
Ama nasıl bu kadar fark olur? Yani 109 binden
Uyduruyor. Uydurursanız 3 milyar da diyebilirsiniz. Ordu mevcudu ne kadar?
Şimdi o çok önemli, onu diyeceğim.
Evet.
Evet, o önemli çünkü.
Şimdi Osmanlı askerlik yasası belli, hepiniz biliyorsunuz.
Yani
Yani bir şeyden 18'den 45 yaşına kadar alınır. Bunu biraz düşürmüşler. 15 kabul edelim. 15'ten 45'e kadar kaç var?
30.
30 celp var. Dönem itibariyle. 30 celp değil mi?
30 canım.
30 yaş grubuna yani.
Evet. 30 celp yani. 30 doğumlu. Çağırırlar askere falan, doğumlar gelsin. Kaç dönem var? 30 dönem var. 4 de harp dönemi var.
34.
34. Çarpın 30 binle.
1 milyonu biraz geçiyor. 1 milyon 20 bin falan.
İşte tamam. Askerimiz bu kadar.
1 milyon.